Ay. Ana. Kız, kız kalkın kız. Kız kalk kız.
Ne oluyor ya?
Kız kalk diyorum kız. Kız kalk, güneş doğuvermiş.
Ne oluyor ya?
Ay ne var Hayriye bunda ya? Güneş her sabah doğup durur. Kız sahuru kaçırıverdik diyorum ya. Akşama kadar aç kalacağım.
Kız, kız bak bakayım anam da uyudu mu? Üf, tamam.
Görüyor mu?
Anam yok.
Ha?
Ha? Abo! Çifteyle fişeklik de yok kız.
Kız ne diyor?
Ha?
Kız bu gene babamı vuracak. Bu babamı vuracak. Vallahi babamı vuruverecek.
Aman kız.
Kız kalk kız. Kız.
Baba. Baba. Baba.
Ne var, ne oldu kızım, ne bu telaş?
Emin baba.
Anam seni vurdu sandıydık.
He baba, anam da yok, çiftesi de yok.
Bir de bizi sahura falan kaldırıvermedi biliyor musun? Çok açız.
He.
E, açıverin şu kapıyı da gidip bakıverin beraber.
Açamıyoruz ki baba, anahtar anamda.
Ha, bir de memesini de saklayıp duru.
Nazife sus, dilini kopartacağım he.
Meme diyorum.
E sus diyorum. Hadi, hadi bakalım anama bakalım biz. Hadi.
Hadi kalk kız.
Anam. Hadi.
Düşeceksin, dur tutayım seni.
Ana. Ana. Ana.
Ana.
Lan ne bağırış çağırış ortalığı yıkıp duruyorsun?
Yok bir şey dedi, anamı bulamıyoruz. Sen yürüverdin mi?
Ben de bulamadım onu. Onun için aç kaldım. Kendime yumurta kırıverdim. Ne oluyor size? Ne bakıp duruyorsunuz?
Ay ne bakacağım? Ne bakacağım? Sen orucunu yiyip durun dedi. Sevap yazıp duru, ondan bakıyor.
Ha, ben orucumu yemiyorum. Haşa tövbe, ben orucumu yemiyorum. Hap içeceğim. Hap içeceğim, onun için altlık yapayım.
Maşallah dedi. Altı yumurtadan altlık, kuluçkaya falan yatıveriyorsun herhalde sen.
Ay hadi.
Hadi
Tamam ya.
Ne tamam?
Hadi kaybolun.
Hadi, hadi anam bulam hadi.
Tabii tabii.
Altı yumurta.
Aa, Duran Aga.
Merhaba, Dürüye'nin güğümleri.
Ee, Duran Aga, anamı görüverdin mi?
Yok.
Ya biz de senin dükkanına gidiverdi sandık.
Yok, gelmedi. Ben de içimde bir sıkıntı oluverdi. Ben de gece rüyamda böyle üryanda üryanda Dürüye'yi görüverdim.
Abo.
E, ondan bir bakıvereyim dediydim. Bir sıkıntı yoktu inşallah.
Ya Duran Aga anamı bulamıyoruz.
Hem de çifteli bir şekilde anam kayıp.
Çifteli bir şekilde.
Çifteli bir şekilde.
Ne zamandan beri?
Sahura falan kaldırıverecekti bizi.
He.
Onu da yapmadı. Yok.
Ahıra baksak ya abla.
E hadi.
Sahurdan beri.
Ha, Hadi hadi.
Çifteli.
Ya belki bir şey olmuştur.
Hadi. Hadi.
Ana.
Allah.
Ana. Çifteli'nin ne işi var?
Dürüye.
Ana uyan.
Dürüye.
Ana uyan.
Dürüye. Ne olup durur kız? Ha? Ha? Dürüyem. Dürüyem sen kalk ben yatam Dürüyem. Dur bakayım. Dur kız dur dur dur. Gel bakayım.
Nefes alıp duru.
Nazife koş su getir koş. Koş Nazife.
Su getir be çabuk çabuk çabuk.
Abi iyi oldu ha, erken buldular.
Yine Duran işin içine giriverdi ama.
Ya o herif zaten bir şekilde girecekti bu işin içine. Buluş herif.
Lan bana bak. Tamamen salağa yatıyoruz, hiçbir şeyden haberimiz yok.
Yok.
Tamam mı? Gir içeri, görmesinler bizi. Gir.
Ana. Ana.
Sürüver.
Uyanıyor,
Buralarını da sür. Ha uyanıyor.
Ne oldu?
Ana.
Ana. Kız ne oldu? Ana, ana biz bilmiyoruz ne oldu.
Geldiğimizde bayılıvermişsin gari.
Ana ne arıyorsun?
Kalkıver, doğruluver, doğruluver.
Hem de çift eylem.
Ne oldu bana?
Bayılıvermişsin Dürüye. Korkuttun bizi.
Abo!
Ne oldu?
Biliyorum.
Ne oldu?
Biliyorum ne oldu? Ne? Kız tut bakayım.
Kalk bakayım.
Ah!
Ne oldu kız?
Biliyorum, biliyorum. Ah! Ah! Ah, biliyorum ne oldu biliyorum. Biliyorum. Biliyorum başıma ne geldi biliyorum ben. Biliyorum, biliyorum. Dur göz, dur göz. Dur bakayım. Çiçek. Buğday. Menekşe. Hanım. Güldane yok. Güldane yok.
Allah Allah.
Yasemin'im yok. Boğam gitmiş ya bu. Poyraz'ım gitmiş. Poyraz'ım gitmiş, Poyraz'ım.
Otur hele otur. Sakin ol be, gözünü seveyim, sakin ol.
Nasıl sakin olayım lan? Nasıl sakin olayım? Kör olasıcıklar.
Ana, ana bir sakin oluversen.
Git kızlarımı kaçırmış.
Kim kaçırıverdi bakayım? Söyle bakayım, kim kaçırıverdi?
Bilmiyorum kim çalıverdi, bilmiyorum. Gitti kızım. Gitti, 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 gitti. Gitti, kaçırdılar vallahi.
Ana ağlama.
Ağlama Dürüye. Gözünü seveyim ağlamayı be. Kalbim acıyor.
Duran nasıl ağlamayayım be? Nasıl ağlamayayım kız? Kız kardeşlerinizi kaçırdılar. Ne?
Gitti! Gitti! Kızlarımı kaçırıverdiler. Boğamı kaçırıverdiler. Ne yapacağım ben onlarsız şimdi?
Dürüyem kız. Kim kaçırdı kızları kızlarım dörde budaya?
İneklerimi çalıverdiler be. İneklerimi çaldılar.
Abo! Kim kaçırmış lan?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum ben. Gitti.
Dürüyen, İskender'in çişi geldi. Ee, anahtarı gönderiversen de ben de aşağı inip iyice anlayıversen durumu.
Kızlar gitti, gitti, gitti.
Buldunuz bana kızım. Nedi bu haliniz?
Bulduk da dedi.
Lan ne bağırıp duruyorsunuz? Sanki canından can gitmiş. Tövbe tövbe.
Gitti baba, gitti, gitti.
Lan ne gitti? Anlatsınız bana.
Ana, anahtarı versene.
Ya Halime, Dürüye'nin iki iğneyle bir boğası çalınıverdi. Haberin yok mu?
Abo!
Ya, abo ya!
Abo! Gitti on beş bin gayme.
Ya Dide sen de her şeyi nakde çeviriyorsun. Onlar bizim kardeşimiz gibi.
Ya.
E hangiler çalmış la?
Gitti, Yasemin gitti. Güldanem gitti. Boğam gitti, Poyraz'ım gitti.
Ben ne diyorum? Poyraz'ım gitti. Lan vay, ta embesillerini çalmışlar gari.
Dürüye. Dürüye. Ne?
Çek lan.
Ne işin var sen burada?
Dokunma
Ne oldu? Şimdi Nazife'den öğrendim.
İneklerimi çalıverdiler, ineklerimi.
Gördün mü yapanlar sen?
Yok be, görmedim. Görmedim, kör olasıcıklar çalıvermiş.
Lan kör olsun lan gari. Körlüğün ne demek olduğunu az buçuk ben bilirim gari.
Lan nereden çıktı bu uğursuzluğa ya?
Hah, ben de onu deyip durum. Hiç olmazdı bizim köyde böyle şeyler. Emme sen geldikten sonra olaylar başlayıverdi. Artık uğursuzluk kimdeyse.
Voltajı düşük. Sen ne deyip durun, ne demeye getirin bakayım?
Bizim köyde sen gelmeden önce böyle bir uğursuzluk yoktu demeye getiriyorum gari.
Ne şimdi dalı vereceksin sana var ya.
İndir lan elini. İndir. İndir lan elini.
Yeter, yeter durun be. Destur diyor. Aa, zaten üstümdeler. Yeter be. İneklerimi çalıvermişler zaten. Hadi be Duran git sen. Hadi.
Gidiyorum Dürüye. Gidiyorum emme.
Biliyorum, biliyorum. Benim hatırım için gidiyorsun değil mi?
He.
Şuna bak ya. Şuna bak, bu mübarek günde kalkmış gelmiş. Dürüye'nin kızlarının kaçırıldığı günde mavra yapıyor.
Abi hı. Biz atlayalım jipe. Gidelim bakalım, belki yakalarız hırsızlara.
He.
Lan, lan ağırın kapısını kamyonu dayadıydılar.
Yenge, plakasını alabildin mi?
Alamadım lan, kör olasıcıkların plakasını
Nasip. Gel biz seninle bir tur atıp bakalım şu kör olasıcıklara.
Bakalım. Bakalım abi hadi.
Bakalım biz onunla.
Hadi.
Dürüye!
Yetiş Dürüye yetiş.
Dürüye!
Yetiş.
Ne var, ne oluyor? Kız, ne oluyor?
Yandık Dürüye. Yandık Dürüye yandık.
Ne oldu kız?
Bizim herifleri soyuvermişler ya.
Değil mi kız?
Abo!
Nasıl?
Dün gece kayfede.
Abba! Kız, kız benim, benim inekleri de çalıverdiler.
Abo!
Kız ne vakit çalıverdiler inekleri?
Ne zaman kız?
Dün gece Ayşem, dün gece.
Aman
Aman.
Lan bitsin be, bitsin be. Lan burayı da gargar hamamına çevirdiniz gari. Tövbe tövbe. Çıkın gari. Tövbe tövbe tövbe.
Vallahi. Allah kahretsin. Kızlarım gitti kızlarım. Ensemi de o çatlıyor başım be. Oh.
Oo, kimse yok mu kız?
Gel kız gel. Gel buradayız. Gel hoş geldin oturuver be.
Sağ ol, sağ ol. Kız. Gülnazgillerden duydum. Büyük geçmiş olsun anam.
Ya sorma kız. Yüreğimiz yanıverdi. Kızlarımı çaldılar be kızlarımı.
Bana bak hele. Kayfedeki herifler de soyulmuş ya.
Ya öyleymiş kız.
Bana bak hele. Benden duymuş olma emme. Senin şu zöhtüyle yanındaki kovboy mu kovboy mu ne?
Ha ha.
He, kovboydan şüphelenip dururlar.
Niye ki kız?
E bunlar size bir fıçısı koydular ya kahveye.
Hı hı.
E onlar da oradan şerbet içivermişler.
Ee?
E'si bu kovboy o ne fıçının içine bir şey koyup da bizi uyutup soyuverdi mi acep diyorlar.
Aa, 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 ama çarpılacak artık bunlar ana. Pis iftiracılar bunlar. Ana, babamlar koca gece evdeydi ya.
Ya sus kız, sana ne olup duruyor be?
A- ama ana ne demek bana ne oldu? Babam yani sonuçta. Hem Nasip abi de ne kadar iyi bir insan. Hiç öyle şeyler yapmaz bir kere. Hem nasıl çıkacaklar ana evden onlar biliyorsun.
Sus, sus sayıyorum be sus.
Döne abla sana da aşk olsun. Anamla babam bir araya gelmesinler diye araya laf yetiştirip durup aralarını bozmaya çalışıyorsun değil mi?
Halime sus. Tövbe tövbe.
Vallahi ben duyduğumu diyorum. Elçiye zeval olmaz gülüm.
Anam. Ah. Kız ne oluyor kız?
Kız ne bileyim, kalk sen de gari.
Kalk. Ağrıyor be döne be. Ay vallahi ya ağrıyor her tarafım. Ah.
Bu kız ne yapıp duru?
Kız! Hayriye! Kız niyetlisin sen kız, ne yapıyorsun?
Ay, ay ne yapıyorum? Ay uyku sersemiyiz herhalde.
Bu ne be? Bu ne gürültü be? Tövbe tövbe.
Dürüyen! Kaymak gerdanlığım.
Zühtü değil mi bu be?
Ha?
Allah Allah. Ay şu gürültüye bak. Dur kız dur. Bakalım dur. Ah.
Surprise!
Bu ne lan? Ne oluyor?
Dürüyen Allah seni inandırsın. Bütün şehri dolaştık. Bir depo benzin harcadık. Senin kızları bulamadık. Ben de benim kızlarıma dört çamaşır, dört bulaşık makinesi kaptım, aldım geldim.
Abo!
Ay, aslan babam benim bizi düşünüvermiş.
Kız beni de alıvermiş.
Neyse, sene iyi günler Dürüye.
Hadi iyi günler.
Böyle bakın lan. Hadi bir güneşin altında bozuluyor bunlar. Gelin içeri taşıyın bunları. Kızları. Ay. Aman. Aman saçı bozulup duruyor bunun altın dişlimin ya. Muah. Muah. Taşın. Abiler çok teşekkürler, sağ ol. Al abi çekinme, al abi, al abi bak. Al kızlar devirdiniz her şeyi ya. Alın sağ olun, hadi kalın sağlıcakla. Nasıl kızlar? Beğendiniz bakayım.
Ay, babam çok güzel.
He? Oh oh, güle güle kullanın.
Çok güzel.
Beni niye zahmet ettin baba?
Güle güle kullan. Seni niye zahmet ettin olur mu kızım? Sen benim son numaram tekne kazıntım benim. Sana da alacaksın tabii.
Ne oldu Halime? Ne bu telaş?
Ya Nesip köyde senin hakkında dedikodu dolanıveriyormuş.
Ne dedikodusuymuş bu?
Diyorlar ki gayfedeki adamları sen bayıltıvermişsin.
Ben?
He.
Lan iftira bunlar. İftira Halime.
İftira.
İftira?
He. Ama diyorlar ki onlar şerbet içivermişler, ondan sonra bayılıvermişler.
Sen de bunlara inandın öyle mi?
Ben?
Evet.
Yok canım, inanmadım. Pis iftiracı onlar. Vallahi tövbe, hiç inanmadım.
İşte körü körüne aşk bunun için deniyor. Sen bana inanıveriyorsun ya. Ben ondan seni çok seviveriyorum gari.
Ben de seni.
Demek baytardan tabanca alırken görüverdiler ha?
He, Yaman gözleri görmüş kovboy tabancalıyken değil mi lan?
He gördüm vallahi Duran Aga.
Şimdi işler çözülüp duruyor. Bana bak Halime, sen eve git de Dürüye'yi alıp geliver.
İyi tamam. Sen hayvanlara mukayyet olun. Şimdi gelecek.
E vallahi artık ben de kaçıverem değil mi?
Nereye lan?
E vallahi ben gideceğim oğlum, iş bulacağım daha. Burada çok kaldım buralarda. Ben gideyim, geç kalmayayım hadi. Size kolay geliversin.
Ee, sana kolay geliversin bacak.
Ben çözeceğim bu işleri, çözeceğim.
Dürüye kız! Dürüye diyor! Dürüye!
Ne var? Ne bağırıp durun?
Dürüye malları bulmuşlar.
Değil mi be?
Dedim bile.
Kim bulmuş kim?
Duran bulmuş.
Nerede?
Hadi gelin. Götürmeyeyim sizi oraya.
Ben bunu vermiş.
Abi işler karıştı.
Ne var lan işte, Duran bulmuş hayvanları. Ne yapalım?
Değil abi. Kahvedekiler soygunu bizden biliyorlarmış.
Değil mi lan?
Vallahi.
Olsun, panik olmayalım. Sakin duralım durduğumuz yerde.
Aynen abi.
Papa hadi gel, Dürüye'nin renklerine bakalım.
Gel gel.
Lan!
Geliver geliver.
Lan! Buldunuz mu ne?
Bak Poyraz'a bak. Poyraz burada.
Oğlum! Poyraz'ım benim. Güzelim benim, canım benim bir tanem. Dur lan.
Aslanım benim, aslanım benim.
Annem, bir tanem. Yavrum benim, özledin mi sen beni? Annem. Annem benim, Yasemin'im. Güzelim güzel kızım benim gelmiş kızlarım benim. Yaşa Duran'ım be. Allah razı olsun sen de.
Helal ma böyledir Dürüye. Çalınsa da bulunuverin.
Nereden buldun yavrularımı ha?
Nereden bulacağım? Mal pazarından buluverdik Halime hala.
Kör olasıcıkla bak görüyorum. Buradan çalmışlar. Oraya götüvermişler satmaya.
Ya.
Kör olsunlar inşallah.
Kör olurlar inşallah. Ne diyeyim? Kör olurlar. Amin. Bak. Zühtü Bey. Herkes buradayken bir söyleyiver bakayım. Senin eleman Muğla'da Baytar'dan neden hayvan bayıltma tabancası alıverdi bakayım?
Ha ha.
He?
Hayvan hayvan bayıltma tabancası mı? Ne bileyim ben, sen hayvan bayıltma tabancası ne aldın, aldın mı sen hayvan?
He. Hmm. Söyleyiver bakayım. Geveleme geveleme söyleyiver.
Lan ne tabancası, ne diyorsun sen? Ne tabancası? Ben tabanca babanca görmedim abi, ne tabancası ya?
Bana bak, hemen öyle kıvırtma. Yaman görüvermiş seni Baytar'dan çıkarken. <laughs> Ama ben tahmin ediverem isterseniz. He? Dürüye sizi odaya kilitliyor ya. Siz de pencereden kaçmak istediniz. Zavallı bahtsızı da tabancayla bayıltıverdiniz. Ondan sonra da geldiniz malları buradan aportu verdiniz. Sonra da Dürüye'mi görüp onu da tabancayla bayıltıverdiniz.
Oha!
He?
Oha! O çüş! Yani Dürüyen Allah insanı kuru iftiradan saklasın ya. Ya ne bakıp durun Dürüyem ya? Ben ben ben, ben senin hayvanlarını niye çalıp durun? Ben çalacak olsam niye o zaman gideyim kızlarıma dört tane çamaşır, dört tane bulaşık makinesi alıp durun he?
He.
Dürüye.
Ha. Ha.
Ona inanma Dürüye. Yaman gözleriyle görüvermiş.
Aman be, kafamı karıştırdınız. Öf yeter. Bu saatten sonra hafiyelik yapıp iz sürecek halim yok herhalde. Tez vakitte yavrularımı kaçıranlar Allah'ından bulup kör olsunlar İnşallah, inşallah.
Kör olurlar inşallah, kör.
İnşallah kör olurlar, inşallah.
Kör.
Dürüyem ben bu voltajı düşün yanında çok fazla kalamayacağım yoksa elimden bir kaza çıkıverecek.
Kimin elinden gaza çıkacağı belli olmaz. Hadi bakayım, ikile, ikile bakayım.
Lan yürü lan yürü.
Ah,
Sen gel bakayım benim.
Hadi araziye alıver hadi.
Ulan. Voltajına. Gel hadi. Gel hadi hadi.
Dürüye, bak bu zırtapoz kıvırtıp duru. Sen bana inanacaksan inanacaksın.
Ya yeter Duran Aga ya yeter, ayıp oluyor.
He, o bizim babamız. Hem bize de çok seviyor ayrıca.
Güzel güğümle. Ah güzel güğümle. Bu Zühtü sizin de kanınıza girivermiş. Ben biliyorum. Kanınıza giriverdi tabii.
Ya tamam Duran. Allah senden razı olsun. Yavrularımı kaçıranlar kör olsun inşallah. Kör olasıcıklar.
He, altın dişlim arayıp dur lan. Ne haber lan Hayriye? Ne yapıyorsun lan?
Ee, neredesin Yaman?
Büyük meydandayım lan, minibüs bekliyorum. İş bulmaya gidiyorum ya Muğla'ya. Senin için lan.
Heh, e, iyi iyi gitmeyeceğim, babam gelecek. Bekle diyorum burada.
Niye lan? Niye geliyor lan baban? Ne alaka?
Ee, az bir şeyler konuşuverecek seninle Yaman. Sen bekle diyorum orada.
Ha, tamam bekliyorum lan.
Ee, büyük meydanın orada bekliyor babam.
Tamam kızım. Sıkalım burada.
Ümit, söyle o abine iftira atıp durmasın babama.
Huriyem Yaman görüvermiş.
Ya Yaman'a mı inanıyorsun, bana mı inanıyorsun? Gözümle gördüm diyorum, evdelerde diyor. Hem döne ayrı gelip duru, abin ayrı gelip duru, iftira atıp duru babama. Bak, hazır yeni barışmışken gözden geçirtme bana ilişkimizi.
Ne bakıyorsun?
Sevimsiz. Lan adam oğlum. Ulan sen niye iftira atıp durun, ortalığı karıştırıp durun?
Niye Zühtü abi?
Lan bana bak, safa yatma. Yok Nasip'i görmüşsün Baytar'a giderken de, yok oradan tabanca alırken görmüşsün de.
Ama öyle Zühtü abi.
Lan bana bak. Ulan Nasip o tabancayı başka bir şey alıverdi.
Ha.
Sen şimdi lafı değiştiriveriyorsun, gerekirse kıvırttırıveriyorsun. Dürüye sorarsa da ben demedim öyle bir şey, ben bilmiyorum öyle bir şey diyorsun. Ha demezsen o zaman Hayriye'yi unutuverin.
Aa, ta, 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 tamam Zühtü abi. Yaparız. Halledeveririz onu biz ya.
Aferin lan, akıllı ol, Hayriye'yi kap.
Tamam Zühtü abi. Akıllı olacağım Zühtü abi. Hatta hiç hayatımda olmadığım kadar akıllı olacağım. <laughs>
Aferin lan, aferin. Ben gidivereyim aramızda.
Çok güzel hallediverdik.
Anasının güzeli bu güzeli.
İyi oldu, iyi oldu.
Al bakayım.
İyi oldu.
Oh.
Bu işlerden kurtuluverdik.
Kızım. Hadi siz de eve gidin bakayım. Halime hadi.
Ana.
Hah.
İyi hadi Nazife.
Hadi bakayım, hadi.
Duran. Vallahi Allah senden razı olsun be. Yavrularıma kavuşturdun beni ya.
Sen sağ ol Dürüye. Seni böyle gülerken gördüm ya. Hayatta gözüm açık gitmem gari.
Bana bak. Sen bunların hepsine kaç para verdin ha?
Tövbe. Hediyenin parası söylenir mi hiç?
Olmaz olmaz söyle sen. Hediye mediye kabul etmiyorum. Ben ödeyeceğim bunların parasını sana.
Lan şaşırma kendine. Tövbe tövbe. Ya hem damat sayılmaz mı bu? Damatlar ne yaparlar? Nişanda kurbanlık hediye ederler. Onu say işte.
İki inek bir boğa.
He. Sana iki inek bir boğa yakışır Dürüye.
Yok yok. İstemiyorum ben. Hediye falan almayacağım. Daha nişan mişan olmadı. Yok ödeyeceğim ben bunların hepsinin parasını. Hepsini ödeyeceğim.
Öyle işler bana ders kalı. Hem ben işimden gücümden oluverdim. Eğleşmeyeyim. Hadi hoşça kal. Kalın sağlıcakla. Haydi. Halime ağa, görüşürüz.
Lan, lan kafayı mı yedin sen? Ha? Kafayı mı yedin? Ne diye parayı vermeye kalkıyorsun? Oğlum öyle şey. Tövbe tövbe mallar gelmiş işte buraya. Beleş. Tövbe tövbe.
Nasıl seviniverdim bir bilsen.
Anne ben de.
Lan, lan bir susun. Bir susun gari. Karlarımı amına çevirdiniz burayı ya. Çekin bakayım. Burayı. Çekin bakayım buradan.
Annem bir seviniverdim ben, bir seviniverdim.
Allah büyük, Allah büyük.
Allah'ım sen kurban oldum Allah'ım. Kız çok sevindim ben.